Bunu daha önce defalarca konuştuk. Ee, bu Türkiye'deki değişim dinamiği e, sadece AK Parti eliyle, AK Parti projesiyle mi hayata geçecek? Yoksa e, siyasal meşruiyete sahip, e, toplumun yansımasını oluşturan meclisteki diğer yapıların el birliğiyle, dolayısıyla onların da e, perspektiflerinin katılacağı bir e, süreçle mi hayata geçecek yeni Türkiye dediğimiz mesele? Daha önce de bu, bu mevzuları çok konuştuk. Mesela bunun benim aklımda kalan ilk e, yansıması iki bin dokuz yılında açılımla ilgili mecliste yapılan toplantı ve o toplantıda yaşananlar, Meclis Genel Kurulu'ndaki e, evet açılım özel e, evet.
on Kasım iki bin dokuz.
toplantısı. Şimdi o dönemde hep Baykal bağlamında konuşurduk bunu. Yani memleketin bir sorunu var. Bu sorunda iktidar tek başına adım atabilme e, çoğunluğuna sahip, adım atabilir. Evet. Fakat bu adımın toplumsal barışı daha da güçlendirebilmesi için, bir, demokratik meşruiyeti daha da güçlü olması için birkaç partinin el birliğiyle olmasında yarar var. Bu, yani bu ikisi hem e, sorunun çözümünün yeni bir sorun doğurmamasını teminat altına alıyor. Başka partilerin de katılımıyla toplumsal barışı sağlamış oluyor böylece. Bir siyasi rekabet konusu olmaktan çıkıyor yani bir nevi. İkincisi de ne kadar geniş tabanlı bir destekle oluşursa bu demokratik meşruiyet o kadar yüksek oluyor. Bugüne kadar hiçbir zaman diğer siyasi partiler bu meseleyi bu, bu yönüyle ele almadılar. Bir e, teklif eğer e, iktidar partisinden gelmişse bu zaten iktidar partisinin önceliğidir deyip irrasyonel bir siyaset güttüler. Halbuki bence siyasetin sorumlulukları şunu gerektiriyor. Siz toplumun belli bir kesimini temsil ediyorsunuz. Belli bir kesiminin öncülüğünü yapıyorsunuz. Bu kesimin de devletin kurumlarında yansımasını bulması lazım. Devletin politikalarında yansımasını bulması lazım. Bu da sizin elinizle olacak. Yani iktidar partisinin tek başına yapması e, bu meselenin meşruiyetini ortadan kaldırmıyor. Sadece demokratik meşruiyetin daha yüksekken daha az bir formla hayata geçmesine vesile oluyor. Bu H S Y K meselesinde de bunun çok net bariz bir yansımasını gördük. Öteden beri iki bin on referandumundan bu yana muhalefet partileri ısrarla tek bir cümle söylüyorlar. AK Parti referandumda kendi yargısını oluşturdu diyorlar. Bir AK Parti yargısı oluştu, e, oldu Türkiye yargısı diyorlar. Şimdi bu kadar hassasiyetle eleştirilerin varsa oluşan yargı sürecine, bunun bir partinin denetimine girmesi gir, girdiğini düşünüyorsan, şimdi diğer bütün partilerin de etkili olacağı bir H S Y K yapılanmasının, o perspektiflerin de yansımasını bulacağı bir H S Y K, H S Y K yapılanmasının hiç gerekmediği halde sana teklif edilmesini nasıl reddedebiliyorsun bu kadar kolaylıkla?
Benim sorum da bu zaten yani.
Yani AK Parti, AK Parti bunu sana teklif etmek zorunda değil.
Meselenin e, siyaset üstü bir mesele olduğunu, sadece AK Parti'yi ilgilendirmediğinin bir e, somut göstergesi olsun diye yapıyor bunu bir. Yani bu mesele sadece benim meselem değil. Bu bir siyaset karşıtlığı meselesi, bu e, illegal yapı, bu kayıt dışı yapı dediğimiz mesele. Bir, ikincisi de sizin de katılımınızla bu demokratik meşruiyeti daha yüksek bir şey olacak diyor. Şimdi ben C H P tabanının da C H P liderliği üzerinde bir baskı kurmamasını gerçekten anlamıyorum.